Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte karizma adamlar hologramlı kartlarını açacağız. Yeni gelmiş arkadaşlar bu kart. O yüzden aldım. Bayağıdır bir video gelmiyor. İnşallah görüntülerimizi yükseltiriz arkadaşlar. Bu arada bayramda kaç lira topladınız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar neyse. Sizi pek sıkmayacağım arkadaşlar. Yani videoyu kısa böleceğim biraz. Yani 5-6 dakika falan sürer. Şöyle içi dolu dolu arkadaşlar. Niye bir tane aldım diye sorarsanız arkadaşlar, İçinde 25 tane kart var. Yani çoğaltmışlar içindeki kartları arkadaşlar. O yüzden o yandan güzel. Gördüğünüz üzere kartları buraya koyduk. İçinde hiçbir kart yok. Arkadaşlar üstte iki tane hologram kart var. Bunları videonun en sonunda açacağız arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Pele! Arkadaşlar videonun başında Pele! Pele! Çok güzel. Çok güzel. Lamine Yamal çıktı yanında. Acayip güzel arkadaşlar. Acayip güzel. Mike Maignan. Biraz gölge oluyor sanki. Paulinho. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi. Mbappe! 99 Mbappe! Arkadaşlar yanında da Pufaf. 99 Mbappe. Ne yapıyoruz? Bu arada arkadaşlar yeni aldım. Yeni kart kokuyor. Bir de birleşik yani. Hiç çıkartılmamış. Rafa Silva, Kerem Aktürkoğlu. Çok güzel Süper Lig'den şeyler çıkartınca yani güzel oluyor. Gumares bilmem ne. En-Nesyri. Güzel. İyi gidiyoruz. Videonun sonuna ayırırım ben. Sokrates de bilmem neyi. De Bruyne. De Bruyne gayet güzel oldu. Çıkartamamışım ben. Harry Kane. Osimhen. 93 Osimhen. Gayet güzel. Simon Banza arkadaşlar, biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Simon Banza, Cordoba. Gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar video kısa olacak dedim. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben hologramları ayırmadım mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar buldum hologramları. İnşallah güzel çıkar bunlardan. Evet, önce hangisinden başlıyoruz? Bundan. Bundan içime doğdu, kalbime doğdu. Kostic hologramı. Bu arada kart gayet güzelmiş, parlıyor. Phil Foden 97. İnşallah güzel verirsin. Amin. Dani Olmo. Pele'nin hologramı. Arkadaşlar Pele'nin hologramı. Pele. Pele'nin hologramı. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar Pele'nin hologramı. Arkadaşlar. Nostaljik kart. Yanında Dani Olmo. Efsane parlayanlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.